Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için şöyle pastanelerde bulunan ev poğaçaları olur ya, tam öyle bir poğaça hazırladım. Tadı, lezzeti harikaydı. Gördüğünüz gibi iç dokusu da mükemmel. Dışı çıtır, içi yumuşacık, mayasız. Çok güzel bir tarif. Şimdi tarifimize geçelim. Karıştırma kabımızın içerisine 100 gram tereyağı aldık. Ben yumuşak margarin kullandım. Yani tereyağı kullanmak isteyenler tereyağı, değilse margarin kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. 2 adet yumurtamız var. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı da sirke kullandım. Sirkenin bir önemi yok. Bendeki yanılmıyorsam üzüm sirkesiydi. Ve bir pakette kabartma tozu ilavesi yaptık. Bunları güzelce çatalla birbiriyle özleşene kadar karıştırıyoruz. 4 su bardağı un ilavesi yapacağız. 200 milimlik klasik su bardağıyla. Yumurtalarımızın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Gayet yumuşak bir hamur yoğuracağız. Videonun ilerleyen dakikalarında ben size hamurun tam kıvamını göstereceğim. O yüzden unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Koyduğumuz malzemelere göre çünkü değişiyor. Unun kalitesine ve markasına göre de değişiyor. Ben böyle bir kaba 4 su bardağı unu ayarladım. Şimdi karıştıra karıştıra kıvamına baka baka ilerleyeceğim. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Abonelikler tamamen ücretsiz. Beğen butonuna basıp videomun başka insanların önüne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Zil butonunu da açarsanız eğer bir sonraki tariflerden haberdar olursunuz. Yorumlar kısmına da küçük de olsa bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. Kanalımı büyütebilmem için beğenmek, işte bir yorum yazmak, abone olmak, bunlar çok çok önemli. Yoksa YouTube bizi başka kullanıcılara, YouTube kullanıcılarına göstermiyor maalesef. Tamamen sizin desteklerinizle ilerleyebiliyoruz. Evet, ben hamuru güzelce kıvamını ayarladım. Şimdi buraları biraz hızlandırmıştım. Hamur yoğurma kısmını. Tamamen böyle tüm hamur özleşene kadar çok güzel bir şekilde yoğurdum. Bakın şimdi size kıvamını göstereceğim. Şöyle bir yuvarladıktan sonra şekil alıyor mu diye bakıyorum. Hemen ardından bakın çok çok yumuşak bir hamur. Böyle rahatça oynayabileceğiniz, ele yapışmayan ama asla da sert olmayan bir hamur.
Hamurumuzu eşit parçalara bölüp beze yapacağız, yuvarlayacağız. 11 adet çıktı bende ama birazcık büyüktü benimkiler. Daha küçültebilirsiniz. Bunları böyle minik minik de yapabilirsiniz. Bazı davetlerde böyle minik olarak önümüze gelir. O şekilde de davetlerinizde işte doğum günü olur, yılbaşı olur, nişan olur, ayarlayabilirsiniz. Ben evde kendimiz yiyeceğimiz için orta büyüklükte hazırladım. Ama böyle tamamen gerçekten pastaneden aldığımız o ev poğaçalarının tadında. Şimdi yuvarlakların bezelerimizi yaptık. Hemen ortasına elimle gördüğünüz şekilde şekil veriyorum. Bu orta kısımlarına da peynir dolduruyorum. Ben peynirin içerisine biraz kaşar da rendeledim ve dereotu koydum. Dereotunu eğer hamura ilave yaparsanız dereotlu poğaça olarak da bu tarifi kullanabilirsiniz. Ben o şekliyle de kullanıyorum. Hani birçok poğaçamız var tabii ki. Bu da çok güzel oluyor. Dereotlu olarak da çok güzel oluyor. Peyniri tam orta kısımlarına doldurduktan sonra güzelce şeklini vereceğiz. Önce ağız kısmını kapatıyorum. Sonra yan çevirip kenarda iyice bastırıyorum. Çünkü içindeki peynirler dışına çıksın istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde şeklimizi de verdik. Geri kalanlara da aynı işlemi uygulayacağız. Tam her açıdan size göstermeye çalıştım. Ama şeklin tabii ki bir önemi yok. Orijinal şekli bu. Fakat siz nasıl isterseniz o şekilde şekil verebilirsiniz. Şimdi üzerine bütün poğaçaları yaptıktan sonra yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarısının üzerine ben çok hafif böyle bir iki damla sıvı yağ damlatıp açtım. Onu sürdükten sonra diğer tepsiyi de tepsinin üzerine örtüp yani kapak yapacağız. Kapatıp 15 dakika kadar kenarda bekletip 180 derece alt üst fanlı ayarda pişirdim arkadaşlar. Fanlı da pişirdiğim zaman dışı çıtır, içi yumuşak oldu. Ben bu şeklini daha çok seviyorum ama normal alt üst ayarda da pişirebilirsiniz, fanlı ayarınız yoksa eğer.
Evet, kapağı kapattık. Bir 15 dakika dinlendirip hemen ısınmış olan fırına göndereceğim. Üzeri kızarana kadar fırında tuttum arkadaşlar. Artık onun bir dakika ayarı yok. Bakın nar gibi kızardılar. Üzerlerinde çatlaklar oluştu. Tadı da harikaydı. Gerçekten sıcak sıcak mis gibi çayın yanında gitti. Çok da bekleten ve uğraştıran bir tarif değil. Kolaylıkla yaparsınız. Bugünlük de benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.